Evet, sıra geldi İkizler, Terazi, Kova yani hava grubumuza. Kasım ayında neler yaşayabilirsiniz, neler geçirebilirsiniz tarzında bir video çekiyorum. Takip, beğeni, yorum yaparak bana destek verenlere niyetlidir. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi şu düşeni bir alacağım. Genel olarak enerji ne çıktıysa onu söyleyeceğim. Önceki videolarda burç gruplarını ayırdım ama bu sefer burç gruplarını ayırmayı düşünmüyorum. Gelen enerji neyse o şekilde söylemeyi düşünüyorum. Evet, şöyle bir karıştırayım. Bu arada nasılsınız? Kasım'dan beklentileriniz nedir? Onları da yazın bence. Manifest tarzında dursun burada. Kasım'dan şunu bekliyorum, oldu, oldu, oldu şeklinde yazarsanız enerjiyi de çok fazla güçlendirmiş olabilirsiniz. Şimdi öncelikle burada şunu söyleyebilirim. Genel olarak ikilemde kalacağınız bazı durumlar yaşayacaksınız. Yani çoğu durumda bir ikilem durumu yaşayacaksınız. Bunu yapmalı mıyım? Yapmamalı mıyım? Yapsam daha mı iyi olur? Yapmasam daha mı iyi olur şeklinde yaşayacağınız bazı ikilem durumları dikkate çekiyor Kasım ayı içerisinde. E, şunu söyleyebilirim burada. Bir fikir değişikliği, bir bakış açısı değişikliği de görünüyor aslında. Ee, burada bir yerden bir para geliri de bekliyor olabilirsiniz. Bir yerden bir para geliri bekliyorsanız da bu para gelirinin aslında size geleceği, size e, geleceğiyle alakalı bir duruma da dikkat çekiyor diyebiliriz. Bu durumla alakalı bir ikilemde yaşayabilirsiniz. Bakın Kasım ayında yeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz her konuda. İlişki anlamında olsun, kariyer anlamında olsun, para anlamında olsun. Yani bütün konularda aslında bir başlangıç, aslında bir yenilik yapmak istiyorsunuz. Bu başlangıcın altında da tabii ki bir yenilik durumu var. Bir yenilik istiyorsunuz. Artık böyle bir bir şeyler olsun, hani bir yenilikler olsun istiyorsunuz. Yenilik yapma isteğiniz de çok fazla. Bakın çünkü şuraya koyalım hatta, zamanında çok fazla yıpranmışsınız. Yani zamanında çok fazla yıprandığınız için insanlara değer vermişsiniz, değerinizi alamamışsınız, fedakarlık yapmışsınız. Kendinizi böyle çok fazla heba etmişsiniz ve gerçekten kendinizi çok fazla heba ettiğiniz için sevgili hava grubu, yeni bir başlangıç yapmak isteyeceksiniz Kasım ayında. Bu yeni başlangıçlara da dikkat çekeceksiniz diyebiliriz. Bakın, yeni bir aşk kapıda arkadaşlar. Ee, yeni biriyle bir tanışıp bir ilişki başlatacak olabilirsiniz. Burada yeni biriyle böyle bir ilişki başlatıp böyle bir sevgili, bir ilişki, bir e, güzel durumlara niyet ediyor diyebiliriz aslında burada. Baktığımız zaman yeni bir ilişki başlangıcı da kapınızda olacak diyebiliriz.
Bazı kişilerle iletişimi bitirebilirsiniz. Bazı insanlarla artık iletişimi bitirip aranıza bir mesafe koymak isteyebilirsiniz. Burada aranıza koyacağınız bazı mesafe durumları da söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Bir mesafe koymak isteyeceksiniz ve bu kişilerle aslında bir mesafe durumuna gireceksiniz. Burada çünkü yerlerine başka insanları koyacaksınız. Yani hak eden insanları, gerçekten sizi mutlu edebileceğini düşündüğünüz insanları koyacaksınız ve artık geçmişteki insanlarla alakalı çabalama durumundan da vazgeçeceğinizi görüyorum. Bu insanlarla alakalı aslında çabalama durumunu bir kenara bırakacaksınız. Artık çabalamak istemeyeceksiniz. Çünkü çabaladım da ne oldu? Hani ben bunları yaptım, ben çabaladım, ben elimden geleni yaptım ama bana kalan bir durum olmadı şeklinde bir isyanınız da olacak aslında. O yüzden Kasım ayı içerisinde bu geçmişteki insanlarla alakalı bir çabalama durumunu bırakıp yeniliklere, güzelliklere yelken açacağınızı söyleyebiliriz. Arkadaşlar bir mahkemeniz varsa Kasım ayı içerisinde bu mahkemenizden de bir sonuç alacak olabilirsiniz. Eğer bir mahkemeniz yoksa e, genel olarak kafanızda analiz edip bir şeyleri tartıp düşüneceğiniz bir ayda olabilir. Genel olarak hani bakacaksınız, e, düşüncelere gireceksiniz. Hani kafanızda bazı planlar yapacak veya e, yeni hobiler de edinecek olabileceğinize dikkat de çekiyor diyebilirim. Bireysel bakım için ulaşabilirsiniz. Aşağı Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan da izleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Bakın, e, toksik bir ilişkiniz varsa, sürekli ayrıl barış bir ilişkiniz varsa ve burada sizi aşırı derecede manipülatif yaklaşan, e, siz haklıysanız bile sizi haksız çıkaran, sürekli bahanelerle yaklaşan, size şeffaf davranmayan, size iyi gelmeyen biri varsa e, bu kişiden de Kasım ayı içerisinde bir dönüş alabilirsiniz. Bu dönüşü aldığınızda da tabii ki kafa karışıklığı da yaşayabilirsiniz. Bu kişiden de bir dönüş alabileceğinize dikkat çekiyor. Şimdi geçmişte yapmak isteyip yapamadığınız bazı konuları ele alacaksınız Kasım ayı içerisinde. Yani atıyorum bir hobi olabilir, bir iş değişikliği olabilir veya e, almak istediğiniz bir eşya vardır. Sonraya bırakmışsınızdır. Yani burada aslında ertelediğiniz bir durumun tekrardan bir e, gün yüzüne çıkacağını diyebiliriz. Yani Kasım ayı içerisinde ertelediğiniz bir durum tekrardan gün yüzüne çıkacak olabilir ve tekrardan böyle bir e, düşünceye girecek olabilirsiniz. Hani e, yapsam mı yapmasam mı diye tekrar böyle aklınıza gelecek bir duruma dikkat çekiyor diyebiliriz burada. Evet, devam ediyoruz.
Arkadaşlar, birini sevemediğinizi düşünüyorsanız Kasım ayı içerisinde tekrardan birini sevmeye başlayabilirsiniz. Veya şu an zaten sevdiğiniz bir insan varsa ona karşı duygularınızın da çok fazla artabileceğine dikkat çekiyor. Yani iki başlığa ayırıyorum aslında ben bunu. Şu an sevdiğiniz, kavuşamadığınız bir insan varsa ondan bir dönüş alıp tekrar duygularınızın artacağı, tekrardan böyle anıları hatırlayacağınız, duygusallaşacağınız bir durumda olabilir. Eğer e, bu kişiyle alakalı bir durum yoksa, hani birini sevmiyorum, sevemiyorum diyorsanız da tekrardan birine karşı bir şeyler hissetmeye başlayacağınız bir durum olacağına dikkat çekiyor. Ben bunu iki başlığa ayırdım sizler için. Çünkü kolektif bakıyoruz. Şimdi burada diyor ki size karşı bazı mesafeli yaklaşımlar da olabilir. Bu mesafeli yaklaşımlar da sizin biraz canınızı sıkabilir bu Kasım ayı içerisinde. Canınızın sıkacağı bazı e, durumlarda yaşanabilir sevgili arkadaşlarım. Tabii ki retro da yaklaştığı için öyle durumlarda yaşanacaktır. Maddi konuda biraz farca fazla, çok pardon konuşamadım. Biraz fazla harcama yapıp biraz böyle e, muhtaç kalacağınız durumlar da olabilir. Hani fazla harcama yapıp da ay sonunda zorlanacağınız, e, parasız, maddiyatsız kalacağınız dönemde yaşanabilir. O yüzden paranızı dikkatli harcamanızı öneriyorum. Çok fazla böyle aşırı harcamadan kaçının. Zaten retro da geliyor. O yüzden aşırı harcamadan kaçınmanızı öneriyorum. Burada e, bazı takıntılarınızdan kurtulmanız gerekiyor. Yani içsel olarak bazı düşüncelerinizden kurtulmanız gerekiyor. Çünkü bu içsel düşüncelerinizden kurtulduğunuzda rahatlayacağınızı söylüyor kartlarımız. Bu düşüncelerden bir kurtulmanız lazım, bir uzaklaşmanız lazım. Çünkü bu düşüncelerden uzaklaştığınız zaman aslında rahata ereceksiniz ve yapmak istediklerinize, almak istediğiniz veya ulaşmak istediğiniz asıl kendi benliğinize o zaman ulaşacaksınız. Şu an aslında çok fazla e, ulaşmak istediğiniz bir durum yok ama şu an bulunduğunuz konumdan da memnun değilsiniz açıkçası. Bulunduğunuz konumdan da bir memnunluğunuz yok. O yüzden e, bulunmak istediğiniz konuma ulaşmak için önce aklınızdaki, e, düşüncelerinizdeki takıntılarınızdan da bir vazgeçmeniz gerektiğine de dikkat çekiyor kartlarımız arkadaşlar. Genel olarak bu şekilde dikkat çektiği bazı durumlarda e, söz konusu diyebiliriz aslında burada. Hemen şurada bakalım. Bakın bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama size mani olan bazı insanlar var. Yapmak isteyip de yapamadığınız, size mani olan insanlar varsa bu kişilerin de aranızdan çıkacağı veya aranızda üçüncü kişiler de olabilir ilişkinizde. Kolektif bakıyoruz çünkü. E, bu kişilerin de aranızdan çıkacağını da yorumlayabilirsiniz bunu.
Ee, size mani olan bazı insanlar varsa bu durumun, bu kişilerin aradan çıkacağı ve sizin aslında yapmayı istediğiniz şeyleri tekrardan yapmak için bir enerji, bir cesaret toplayacağınız zamana dikkat çekiyor. Yani yapmak istediğiniz bazı durumlar var ve siz bu durumları yapmak için aslında biraz daha böyle nasıl söyleyeyim, cesaretleneceksiniz. Bir cesaret toplayacaksınız ve size mani olan, önünüze geçmek isteyen insanlardan da bir kurtulma durumuna işaret çekiyor. Evet arkadaşlar, yorumlarımız bu kadardı. Dediğim gibi manifest olarak bırakabilirsiniz yorumları. Şunu istiyorum, aldım, kabul ettim, yedi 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 gibisinden. Bu da aslında güzel bir şekilde enerjiyi yönlendirecektir. Görüşmek üzere, kendinize dikkat edin.